Gerek yok. Saklama kabına koyup buzdolabında da saklayabilirsiniz günlerce. Kahve yaptığınız zaman çıkartıp tüketebilirsiniz ya da malzemeleri yarıya düşürüp daha az şekilde de yapabilirsiniz. Buzdolabında bekleyince çok çok daha lezzetli oluyor. İsterseniz yani böyle yumuşak kıvamlı seviyorsanız da kahve yapmadan önce dışarı çıkarıp biraz kendini bırakmasını sağlayıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Hangisi damak tadınıza uyuyorsa o şekilde yapabilirsiniz. İçine muz veya damla çikolata eklemeden sadece fıstık ezmesi ve hurmayla da yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Ee, sağlıklı bir tarif ama kalorisiz bir tarif değil. Yerken miktarına çok dikkat edin çünkü şeker seven, tatlıyı seven biriyseniz bayağı yedirtiyor. Deneyecek olanları şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca beni Instagram, Twitter ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Bu arada malzemeleri açıklama kısmına detaylı olarak yazacağım. Oradan bakabilirsiniz.
Been waiting for you, my love.